Evet, şu anda Garibaldi'nin heykelinin önündeyim. Şu anda Reggio Calabria'dayız. Yani tam Messina'nın karşısında, Messina Boğazı'nın karşısında İtalya'nın Kurtuluş Savaşı'nın başladığı noktadayız. Garibaldi İtalyanlara özgürlüğünü ve birliğini kazandırabilmek için bu noktada, evet bu noktada karaya çıktı ve İspanyolları bozguna uğrattı ve İtalya'nın özgürlüğünü sağladı. Yavaş yavaş kuzeye doğru gitti ve tamamıyla İtalya'yı birleştirdi. İtalya'nın mimarı oldu. Aynı Mustafa Kemal Atatürk nasıl 19 Mayıs 1919'da Samsun'a çıktıysa İtalyanların Garibaldi'si de buraya çıktı ve İtalya'nın özgürlük ateşini yaktı. Ne kadar benzer hikayeler değil mi? Evet, İtalyan halkına buradan selam olsun, Türkiye'ye selam olsun diyorum. Hepinize güzel bir gün diliyorum. Gün diyorum çünkü 2'ye 20 var. Yani öğlen değil, gece yarısını geçtik, yeni güne girdik. 2'ye 20 var. Hepinize bu güzel geceden saygılar sunuyorum.